Şimdi bu iksirle bu iksir karışırsa köpeğim sakinleşecek ve beni de delirtmeyecek artık. Yani tırlattım yeter ya. Şimdi hemen iksirimizi yapalım. Ay. Acaba bunların yan etkisi olur mu insana karşı ya? Bilemedim. Azıcık dibinde kaldım. Neyse bir şey olmaz o kadardan. Şunu da dökelim. Allah. Heh, mis gibi oldu. Ay, benim karnım da acıktı. Köpek de ortalıkta gözükmüyor. Neyse bunu gelince içerim. Ben gideyim bir şeyler alayım yiyeyim ya. Acıktım.
O ne? Ay, bu ne? Siyah siyah. Bu ne gı? Ay çok tatlı gözüküyor. He. Neyse ya tatlı ya bir şey olmaz herhalde. Ay bir şey oluyor ya gülmekten konuşamıyorum. Ay, içmese miydim ya? Tadı güzeldi aslında ama bir şeyler oldu. Neyse ya. Yatayım da biraz uyuyayım bari ne yapayım.
Ay hepsi de çok güzel gözüküyor ya. Lan benim ya iksirime ne oldu lan? Yok. Bu mu? Sen mi içtin benim iksirimi? Yan etki yaptı herhalde. Ay emzik yemiyor.
Agogo.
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 Ya Hiranur, sen bebek değilsin ki, ne oldu? Sen niye böyle emzikle agugugu diyorsun? Ben anlamadım. Allah! Allah aşkına sus, Allah aşkına.
Sus!
Sana ya emzik diye alma. Ben bu yaştan sonra bebekle mi uğraşacağım ya?
Dene düştü.
Temiz temiz yere böyle düşmedi. Böyle düştü. Ya temiz temiz. Vallahi bir şey yok. Niye kusacağım?
Git gelme, istemiyorum seni ya.
Ay ne oluyor?
Anne.
Ne?
Şey, ay. Ben köpek sakinleşsin diye iksir yapıyordum da. Sonra tatlı almaya gittim.
Adudu.
Karnım acıktığı için gitmiş benim yaptığım iksiri içmiş.
<gasps>
Adudu.
Yan etki yaptı herhalde. Bebek olmuş bu.
Zeynep nasıl düzelecek?
Adudu. Adudu. Adudu.
Bilmiyorum. Emzik emzik diye ağlıyor. Veriyorum almıyor.
Ay, ay tükürüyor, yıkamadın mı? Yıka da getir de ver, yürü.
Çıldıracağım.
<gasps> Hiranur. Kuyruğu da var. Ya sen nasıl bebek? <gasps> Bu nasıl bir iksir yapmış? Cookie'ye göre bir iksir. Ya bebekler tatlı yer mi?
Mama.
Kaldı öyle. Sen yedir bari bir çatalla falan.
Adudu.
Ha, bak bak emziği. Emziği yıkamış işte, al.
Aa, devireceğiz şimdi. Tüm her şeyi yıkacaksın ya.
Adudu.
<gasps> Zeynep.
Oyuncak.
O bomba değil miydi?
Ay.
Patlar mı?
Allah.
Açıyor.
Açmayı da biliyor bu. Nasıl bir köpek ya?
Açarken patlarsa?
Vallahi kaçarım.
Cookie nerede?
Cookie nerede bilmiyorum.
Cookie içeceği şeyi Hiranur içmiş. Bebek olmuş ha.
Ay, tatlıların üstüne mi tükürdü? Tatlıların üstüne tükürdü.
Cookie'nin sesi geliyor.
Ada.
Cookie nerede ki?
Yukarıda.
Yukarıda mı?
Enes'e söyle getirsin Enes.
Abi.
<gasps> Patlattın bak.
Cookie getir.
Ya sen niye her şeyi yiyorsun ya?
Adım da.
Ya ne oldu? Nereye gidiyorsun? Ha bu bebeğin diş daha hiç durmuyor mu Zeynep?
Ya ben bıktım ama ya.
Ha, hoverboard'a gidiyor. Ha Cookie de geldi. Cookie? Cookie seni yiyecek herhalde. <laughs> Cookie de bebekleri çok seviyor ya.
Evet.
Zeynep şunu al, şunu al, durmuyor.
Cookie.
Hoverboard'a binmek istiyor. Bebek oldu. Nasıl binecek bebekken ya? Hiranur. Bebek bebek nasıl bineceksin?
Bebek bebek nasıl bineceksin ya?
Çalıştı.
Ada.
Bir şey diyeceğim. Bunun oturaklı yeri vardı ya.
Aa evet.
Şurada bak. Onu getirin de. Onunla binmeye çalışsın.
Ben takamam.
Baban takar artık.
Ya babam takacaksa olur.
Getir hadi getir.
Ben mi getireceğim?
Ya biriniz getirin ya baban ya. Sen bak ağlıyor, ona binmek istiyor. <gasps> Neydi o?
Adudu.
Bebeğim.
İsmi ne?
Hover. Cookie.
Tutu.
Sen ona nasıl bineceksin ya? O nasıl olacak bilmiyorum. Onun bir cırt cırtı bir denk gelmiyor.
Kocam bey. Bak bak. İksir içmiş bebeğe dönüşmüş.
Ne içmiş?
İksir.
Bana da var mı ondan ya?
Benim Cookie'ye yaptığım
Bebeğe mi dönüşmek istiyorsun?
Ne yapayım ben yoruldum artık, bebek olmak istiyorum ya.
<laughs> Ay yerim seni. Bir iksir de babana yap bari Zeynep. Bak Cookie bak.
Ben mi yapayım?
<laughs> Cookie seni pek sevdi, pek sevdi.
Öyle bir şey var. Öyle bir şey varsa bana da yapın ya.
Hadi otur da dene bakalım şunu, inşallah bu sefer olur.
Olmaz.
Ya bunun kolları niye altında?
Vallahi mı?
Niye olmaz biliyor musun? Anlatayım mı?
He.
Bak şimdi. Bunu
Bugün anlatacak mı?
bugün anlatacağım.
<laughs> Evet.
Bundan kesip, şundan kesip buraya dikmemiz lazım. Diktirme yani onu da terzi yapar önce.
Yani. Ay gene olmuyor Hiranur, ne yapacağız?
Çünkü bu öyle bak bak bak.
Of.
Ya.
Şunu aldı alalı. Çocuk bir kere binemedi.
Evet.
Bit kadar ip vermişler, olmuyor.
Evet yetişmiyor.
Paralarına kıyamamışlar. İnsan azıcık daha uzun yapardı şunu.
Değil mi yani?
Bebeğim gene olmadı.
Ya.
Hadi bakalım bir denesin bebiş. Ne oldu?
Altıda at.
Ay bu Zeynep'le Enes nereye gitti, gelmiyorlar ya. Bebiş. Hadi bakalım, yoğun icatlar var. Senin için baban yapıyor. Da biz bu Hiranur'u nasıl düzelteceğiz? Ya bu doktor gidip niye bir şey bulmadı?
Kızım ne yapıyorsun sen ya?
Ay bak bak işte bebek oğlu rahat bırakmıyor.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Üstüne çıktı.
<laughs>
Hiranur.
Bebek.
Bebek babanı rahat bırakmazsan nasıl olacak?
Bebek lütfen durun.
Ha düşüyor bebek.
Sen beni bırakmazsan ben nasıl yapacağım bunu bebek? Bu da düşüyor dokununca.
Zeynep. Bunlar niye hiç laf dinlemiyorlar?
Ya benim bebek arası.
Ya doktor hanım giymişsin önünü ortalığı karıştırmışsın yoksun ha. Ha Cookie de geldi.
hayvanı tutuyordum hayvanı. Sonra bebek hanımefendiye şey yapıyor.
Bebek hanımefendiyi pek sevdi.
Ya şunu tutun. Ha.
Ne yapayım buyurun.
Yardımcı olun.
Nasıl bir yardımcı olayım? Buraya tutayım mı?
Tut düşmesin. Ha.
İnşallah düşmez.
Al Böyle yapsak içeride kalır.
Cookie. Bebiş. Al bebiş al. Top oyna. Aa, top oyna dedim, babasını kafasına vuruyor.
Ya.
Cookie oynayacakmış herhalde seninle. Cookie istemiyor musun?
Yandı.
Süt mü? Aa, süt istiyor Zeynep.
Ben hangi birini yapayım ama?
Ya Cookie.
Bu bana tafa atıyor.
Tafamı atıyor. Oo, bebişim. Sen onu boş ver. Sen git doktor hanıma at. <laughs> Geliyor. Cookie de onun peşinden geliyor. <laughs> Doktor hanım. Doktor hanımın elleri dolu olduğu için oynayamıyor.
İmdat!
Hiranur inşallah hoverboard'un da bu oturaklı şey olur yani.
Nereye gitti bu?
O dudat.
Evet.
O dudak.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Oldu, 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 oldu.
Oldu, oldu. Bebek oldu. <laughs> Zeynep, gördün mü? Sen de orada yeni bir deney yapsan da şu kızcağızı bir düzeltsek hayrına.
Nasıl bir deney yapacağımı bilmiyorum ki.
Yes.
Bin bakayım bin.
Ha, gerçek mi?
Hadi bebek bin.
Gerçek.
Bak bebek biniyor.
Oğlum bu bebeğin kuyruğu da var lan.
Şuna, şu yine oyuncağına.
Çıkacağım.
Bırakayım mı?
Ata!
Bebek gidiyor bırakırsam.
Bebek gidiyor, bana geliyor.
Ayağını koymadı ki ama.
Ayaklarını koy.
Ayağını koymam lazım.
Soğutuyordum.
<laughs> Bebek korkuyormuş.
Koydu
Bıraktım bak.
mu? Gidemiyor ki ayaklarından.
Gidemiyor. Bebek. <laughs> Bebek benim üstüme geliyorsun bebek.
Ben soğuttum şimdi seni.
Geri geri git. Heh. Heh, heh. Olacak olacak, aferin.
Gördün mü?
Ya bebek. Bir saat bir öne arkaya gidip duruyor ya.
Bir de sonra dönemiyorum.
Bir de dönemiyorum diyor anca.
Dönemiyorum.
Bebeğe sahip çıksın, mobilya çizecek.
Ha, bebek bu tarafa doğru gelir misin?
Bu tarafa çık, bu tarafa.
Dönemiyorum.
Ya benim de beynim yandı. Bu sürüyor ya, algılayamıyorum hangi tarafa oluyor.
Ya şunu bir düzeltsen belki sürebilir.
Nasıl düzelteyim?
Beyni şu anda bebek algılamıyor.
Düzeltmeyi bilsem zaten düzelteceğim. Bununla mı uğraşayım canım?
Ya Allah Allah, bir şeye bak ya. Ay bu böyle bebek mi kalacak?
Dur bakayım ya.
Allah'ım çıldıracağım.
Ya bir tane iksirim vardı onlara.
Allah Allah, zaten zor büyüttük değil mi Resul?
Bak.
Ya şuna bak, köpek iksiri yapmış.
Ben de isteyecektim, vazgeçtim. Köpek olmayan sonra hav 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 hav.
Yok demek ki bebek oluyor.
Hav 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 hav.
Ay ne oluyor? Ay.
Bebek oluyormuş ha böyle ha. Artık böyle buradan kalkmayacak herhalde.
Böyle. Buradan mı duracak böyle? Böyle de iyi aslında ya.
Herhalde öyle. Sakin mi diyorsun?
He. Konuşmuyor fazla. Aa.
Ha, çok sakindin Allah'tan.
Ay.
Ya Zeynep hadi ya.
Ne yapayım ya? Kalk ben bineyim hadi kalk.
Aa, acaba şunun içindekini açsa. Bunun içinde ne var acaba ya?
Da patlamasın.
Düzelir mi ki?
Aa bunun bombası çıkmış.
Bombasını o çıkarttı zaten. Al tak.
Açayım mı ben bunu?
Neyse ben şunu düzeltsin ben gelene kadar.
Bebek kendi açacakmış. Tamam. Sen git.
He.
İnşallah biz düzeltebiliriz. Bilemiyorum.
Yoksa ben sizi bebek yapacağım.
Bizim mi bebek yapacak?
Zeynep'e.
Ben ne yapacağım? Ben mi dedim ona al.
Hiranur. Oraya yapıştı kaldın, buraya gel ya. Mobilyaya çarpıp duruyorsun. Bu tarafa gel.
Ya bu çok binmek istiyor ya. O binsin bakayım kullanabilecek mi?
Kullanabilirim tabii ki. Ay ben niye böyle konuşuyorum?
<laughs> O zaman gel. Kalk sen, o binsin. Gel.
Ay ödüm harbiden.
Ha, ne oldu? Ha, kapattın mı?
Evet. Nasıl açılıyor ben bilmiyorum ki.
Aferin. Aferin. Onu bir bu tarafa doğru çevir. Ondan sonra bin. Bakalım ustamız nasıl binecek?
Ha, çevir şöyle çevir. Ben şunu bir çıkartayım.
Hı. Çıkar.
Ya böyle ben de binelim. Bin bakayım.
Binseydin bir saattir döndüremedin.
Bir şey diyeceğim, nasıl açılıyor ben bilmiyorum.
Ben atadım.
Ama korktum şimdi.
<laughs>
Bir saniye açma dur.
Korkmuş.
Ben korktum.
Kollarının yukarı kaldı biraz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Heh, ben şöyle duvarın arkasına doğru gideyim de beni ezmesin.
Seni duvara gitti.
<laughs>
Ha, ha,
Ha, şimdi oldu bak yapıyor. Ha.
ha.
Ha, güzel miymiş? Öbür türlü bilemiyordu bari böyle bilsin.
Ha, gidiyor.
<laughs> Değil mi Zeynep?
Böyle de zor ki.
Heyecanlı mı?
Kız birden gidiyor, algılayamıyorum şu anda.
Yapa yapa öğreneceksin işte. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Ama bu bozuk.
Bebek. Neyi bozuk?
Bak böyle kaldırıyorum.
Ha?
Gitmiyor. Sağa gitmiyor.
Ha. Bilemiyorum artık o kadarını.
Sen yamuk tut otur.
<laughs>
Neyse ki ayaklarımı kullanabiliyorum.
Ya neyse ki tamam hadi kalk kalk şu kızı düzeltelim. Bebek binsin ona gitsin gitsin gelsin. Ay.
İnemiyorum. Nasıl ineceğim ki?
<laughs> Bebek gel şunu kapat. Ay, üstüme geliyor.
Ezeceğim seni.
Bebek.
Dede.
Bebek. Tamam bebek hepsini kurtarsın orada. O düğmesi var altında mı? Nerede ya? Oradan kapatıp kalkıyor.
Nasıl kapatayım? Ben arkama mı görüyorum ya?
<laughs> Bebek nasıl kapattı ya?
<laughs>
Bebek senden akıllı demek ki.
Bebek buna biniyor yani. Ben ilk defa bindim.
Kollarını tut bırakma.
Tutuyorum.
Ha? Tamam mı?
Sanırım. Kapattım.
Ay.
Ha.
Ay.
Ay, ay bayılacak şimdi.
Ay.
Bayılan Z. Ay, bebek, bebek binsin o zaman. Sen bir şey bul, bebeği düzelt.
Bir şey bulayım ben.
Ha, şimdi bebiş biniyor bak. Ay.
Ay ne kadar hızlı gidiyor.
<laughs> Aferin bebiş çözecek bu işi. Bile bile çözer.
Bence de, bence de.
Ay bebiş tamam mı? Ne oldu?
Süt istiyorum.
Süt mü istiyorsun?
Süt mü istiyorsun?
Zeynep süt istiyormuş.
Ne yapayım?
Git getir.
Getiremem.
Ha, bebeği ağlattın. Saçları da böyle gelmiş. Ay terlemiş pişmiş. Ay pardon elim gözüne gidiyor.
Ay kedi suyun içinde kaldı kız ya.
<laughs> Terlemiş suyun içinde kalmış ya. Bunun bir de banyo yapması lazım.
Süt oradan.
Çok terlemiş.
Ne yapabilirim?
Neyse getir sütünü içsin de yıkayayım bari.
Ben banyo yapmayacağım.
Ya terlemişsin bir banyo yap da rahatla.
Yapmayacağım.
Neden?
İstemiyorum.
Şey.
Ne?
Süt kalmamış.
Ya var daha bugün aldık nasıl kalmamış?
Süt kalmamış diyor.
Biberon da var koy içine getir.
Biberon'u da bulamadım üstüne üstlük.
Bulaşıklıkta.
Ay her şeyi de biliyorsun.
Çabuk.
<laughs>
Bebiş ağlasın mı değil mi?
Evet.
Ne oldu bebek? Ha sütün geldi gel gel gel.
Artık işte sus. Belki içerse düzelir mi acaba ya?
Süt süt süt. Belki içine düzelir.
Yatarak mı içeceksin? Kalksana.
Ya orada nasıl içeceksin? Kalk ya.
Çekersin.
Kafasından aşağı yani yastık yok bir şey yok. Tamam bırak bırak terlemişsin önünü kapatma al iç. Al iç al.
Artık al iç yoksa ben seni çıldıracağım.
Heh. Terlemişsin zaten sıcakta bir de onu giymiş.
Lıkır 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 lıkır.
Öyle. Lok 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 iç karnı doysun da rahatla.
Ay inşallah düzelir.
Heh, doydun mu? Ay şimdi ona gitti ya. Hiç 5 dakika rahat durmuyorsun sen ama. Zeynep ki şuna yardım et bari.
Açtı bile.
Ah, kalk kız masaya otur. Aman şu koltuğa otur kalk. Ay onun içinde ne var acaba? Ha hemen açıldı. Ne var?
Ato.
Aa, unicorn. Aa, sen de unicorn kostümü giymişsin. Unicorn çıktı şansına. Başka ne var?
Dendet.
Kalıp.
Dendet.
Kalıp çıktı bir tane. Ha, yengeç kalıbı. Baksana hiç belli de olmuyor. Lollipop her zamanki gibi. O ne? Aa, dışındaki böcekten çıktı.
Çıkı. Ne?
Kapağında da öyle böcek resmi var ya. Bitti mi? O ne? <laughs> Minik bir kaşık.
Aa, yemek
He, kum dolduruyorsun onun için herhalde onunla.
Evet.
Ha, oyun hamur mu kum mu?
Kum.
Kinetik kum çıktı. Ha, bu kadarmış. Ay neyse. Zeynepciğim sen artık bunu düzelt, ben gidiyorum. Daraldım, bıktım. Ay gittim.
Nasıl düzelteceğim?
Valla orasını da sen bul artık. Gittim ben.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.